Evet anneciğim.
He. Alim de işte okulu bitirdi. Evlendi. Amcamın kızıyla evlendi. Şeye gitti. Almanya'ya gitti. Gidiş o gidiş işte.
Hiç gelmedi değil mi?
Hiç gelmedi. Hiç gelmedi. Hiç gelmedi. Ne annesi öldü geldi, ne babası öldü geldi. Kardeşi öldü gelmedi. Ne bileyim gelmedi gelmedi. Sakın o Alman'ı kendinin üstüne dapılamışlar gerizekalı.
Ali dayım burada mı şey okuyordu o zaman? Ne okuyordu?
He, matematik, edebiyat öğretmeni okudu.
Matematik mi okuyordu? Ha, edebiyat öğretmeni.
Edebiyat okudu, bitirdi, bitirdi, diplomasını aldı.
Hmm.
He. Ondan sonra işte kardeşim Almanya'da getirdi, onunla beraber getirmiş.
Hmm.
He. Orada köyde tütün ekerdi işte bir sürü para kazanırdı orada.
E sen köye gidiyordun ondan sonra bir süre sonra.
He. Ali varken gidiyordum, gidiyordum Ali varken.
Hmm.
<laughs> Ali gidiyorduk, Ali bizle ilgileniyordu, geliyordu, gidiyordu. Şimdi yani Ali varken orada daha şendi.
Kalabalıktı o zaman. Gençler vardı.
He, gençler getirirdi giderdi. İşte öyle oldu.
Dedemle nenem ondan sonra Ali dayım gittikten sonra ikisi mi kaldılar köyde?
De ikisi kaldılar. Annem üzüldü, gitme oğlum dedi.
Yalnız kaldılar dedemle.
He, yalnız kaldılar.
Hmm.
Bir de annem felç geçirdi ondan sonra.
Ne kadar beraber kaldılar?
Böyle 20 sene işte beraber kaldılar.
20 sene yalnız kaldı.
Ali gittikten sonra ha.
20 sene orada beraber kaldı.
He, aman Ali harçlık enlere gönderirdi o zaman.
Hmm.
He.
Dedem koyunlarla uğraşıyordu.
Ya dedem de koyunlarına işte o annemi koyunlarla bitirdi. Tek kadın 100 tane koyun, sağ, pendir yap, şey yap. Bir kadın baş gelebilir mi? Yaşlı bir de yaşlı. Kadın birden çalışa çalışa felç oldu. He.
Eskiden var mıydı rahatsızlığı?
Vallahi biz bilmiyorduk anam bize getirdi bir kere doktora götürdü. Ondan sonra tansiyonu yüksek dedi. İşte hap verdi. Tansiyonu onu içiyordu. Mesela yorgun düştü. Kadın bir şey de yememiş de bir gün akşama kadar çalış çalış. Birden felç olmuş gece.
Köyde mi felç olmuştu?
He, köyde felç oldu. Duyduk.
Sonra
Ondan sonra aldı Antep'e, Adana'ya götürdüler. Orada hastanede kaldı işte artık. Ondan sonra geldi işte Hüsn'e götürdü. Ben getirdim. Düzelmedi, düzelmedi.
Adana'dan teyzem aldı götürdü. Sonra Antep'e geldi.
He, ondan sonra benim yanıma geldi. 4 sene bırakmadım hiç. Ya Hüseyin de işte. Gitme oğlum, ben annemi götüreceğim, götüreceğim, götüreceğim dedi. Ya annem kimse bakmıyor işte.
Biz kızı bakıyor, evin kızı bakıyor mu? Kötü işte baktılar. Benim yanımda götürdü, 20 gün kaldı, 20 gün.
20 gün sonra öldü.
He, 20 gün sonra.
Felç olduktan sonra nenem köye gitmedi mi hiç?
Köye gitti gitti, biz gittik, iki kış köyde kaldı, iki kış.
Felç olduktan sonra.
Felç olduktan sonra ha.
E kim baktı orada?
Hiç kimse, babam vardı. Ben gittim işte bir bazı arasında. Çocuklar da küçüktü. He, biri vardı rahmetlik. Sen git de ben bakarım. O bizde gitmedi, baktı çocuklara. 15 gün gittim kaldım. Bir defa gene 20 gün kaldım iki kışın içinde.
Nenem felç olduktan sonra 3 yıl köyde kaldı yani.
He vallahi 3 yıl köyde kaldı.
E dedem baktı ona.
He, ondan sonra gittim ki ne hiç hali yok. İşte bir kantıra bindirdim, yol kenarına getirip bindirdim, Antep'e getirdim. Ondan sonra Adana'ya geldi götürdüler ikisi. Bir sene baktım, Ahmet geldi götürdü bu sefer. Bir sene götürdükten sonra 6 ay orada kaldı, uykum gelmiyor. Nasıl, nasıl derler, kalkayım gideyim dedim. Gittim ki çok perişan. Aldım getirdim, bir daha da vermedim. 4 sene rahat tertemiz baktım orada yani. Kalkıyor şey dedi, beraber yemek yiyorduk, beraber kalkıp lavabonasına gidiyordu yani.
Gidip geliyordu lavabosu.
O kadar kötü değildi benim yanımda ha. Ondan sonra gitti orada bakmadı, iyice düşmüş. Zaten 20 gün, 20 gün bir şey vermediler, 20 gün kaldı.
Hmm.
Ha İşte evde vefat etti. Babam da 20 sene tek kaldı.
Annen ne zaman öldü anne? Dede, nenem ne zaman öldü hatırlıyor musun?
İşte o 20-25 senedir öldü.
Kaç yılında öldü hatırlıyor musun?
Ben de hatırlamıyorum ya.
Hmm, yılını hatırlamıyorsun.
İşte öyle ya.
Nenemi niye köye götürmediler? Götürmediniz?
Nenem o zaman siz küçüktünüz yavrum. Nenem bizi dinlemedi ki kardeşlerim. Annemi götürürsün. Benim yanımda keşke ölse ben köye götürürdüm. Köyde kaldırırdım.
E, Hüseyin anasını bilmiyor mu?
Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin.
Kamil, Hamitler filan.
He. Sen orada niye bir şey etmeyeyim, götürmedi, dinlemediler biz. Tamam dedene onu da orada kaldıracaktı siz olmasaydınız. O zaman ki o çocukların büyük olsa onu annem bırakır mıydım orada?
E, dedem niye karısını alıp köye götürmedi?
Ya deden işte karısı alıp köye götürmedi. Deden ölüsüne bile gelmedi ölüsüne.
Cenazeye katılmadı mı?
Yok. Amcam beklemiş, beklemiş. Gelmedi. O da geç kaldı geldi. Dedi meme şey Mamu'yu bekledi. Sen gitmiyorsan niye adam beklettiriyorsun?
Beko mu?
He, Beko amca.
Geldi. Dedi kartı karahanaya. Dedi bekledim bekledim, kaç araba geçti gelmedi. Sonra en sona dedim ki gelirse gelir, ben gideyim. Geldi adam, geldi gelmedi.
E sen dedin mi hiç niye gelmedin diye sordun.
Dedim ne kadar dövüştüm kendine.
Ne dedin?
Gitsem ne oldu? Ölmüş bir kere ne edeyim? Ölmüş bir kere. Karısını ölmüş bir kere insan değil mi?
Demedi mi anamı niye getirmedin sen buraya?
He. Anamı niye getirmedi demedi ki orada kaldırmayın. Alın gelin. Ben gelmeyeyim, siz hemen alın gelin. Demedi çocuklara. Biz de gittik. Bizi dinlemediler. Kardeşlerim para gider diye işte araba tutacaklar. Siz küçüktünüz, büyük olsaydın tamam dedeniz aldı geldiniz siz sen dedin.
Evet.
Hüseyin'di, Olaş'tı, sendin. Dedi ki ne sen gitmesen biz götürür dedemizi. Olmasa onu da oraya gömerlerdi. He. Ha Şerif diyor ki babam dedi ki ben nerede ölürsem orada göme. Yalan. Adana'yı hiç sevmiyordu zaten.
Beni yakın ya.
He.
Ben ölürsem ya.
Eğilirsen ben ne yaparsam yap. Öyle derdi.
<laughs>
Halbuki yalan, sevmiyordu Adana.
Neyse Şerif'i yakacağız artık.
Şerif geldi mi yakar.
Şerif diyor beni yakın dedi. Duydu. Herkes duydu. Beni yakın ya.
He.
Beni nereye koyarsanız koyun.
Diyor beni. Ha koyun.
Köye möye götürmesinler o zaman.
He. He. İşte öyle oğlum. Öyle geçti gitti işte.
Evet.
Kendi dede de tek kaldı.
Sonra dedem peki? Dedem.
20 sene kaldı tek başına. Gel bize gel. Bir sene kışın geldi. Bir iki defa geldi. En son gelmedi. He.
Sonra
Korkusunda gitmedi Adana. Ben ölürüm burada kaldırırlar diye. Onun korkusunda karıyı da oraya gömdürdü.
<laughs>
<laughs> Vallahi billahi ya.
E dedem tekrar hayvancılık falan devam etti yani.
Ya gene hayvancılık tamam. Artık çaresiz kaldı da hepsini sattı. Çaresiz kaldı.
Hmm.
Artık gücü yetmiyor. He.
Sonra o evi yaptılar. Evi Ali mi gönderdi? Ne yaptı? Nasıl yaptı dedem?
Ali yaptı işte evini. Şerif gitti orada ev yaptı. Kendi kafası işte yerinde değildi filan. He.
Hmm.
Şey, o şeyleri, sevli kavakları kesmiş ya. He.
Hı.
Demiş ki ne sen bu kavakları niye demiş, sel geldi demiş. Selin de dişi de varmış demiş. İyice kesmiş. <laughs>
<laughs>
O kandırıyorlar ya.
Dede mi?
He. Demiş Şerif demiş işte sel geldi kesti, biz ne yapak demiş. Selin de dişi de varmış demiş. Dişini ne kesmiş gitmiş adam.
E adam biliyor demek ki. O da şakasına alıyor.
Bu da şakasına diyor ki siz kesmişsiniz. Yani suyu kırılır yere düşürür. Dişine mi keser? <laughs> Suyun dişi de varmış demiş. <laughs>
<laughs>
Orada ev yaptılar işte.
Orada ev yaptılar.
He. Zaten ev yaptı, girmedi. Hasta oldu işte Adana'da. Artık kafa gitti, Adana'ya gitti. Ondan sonra bakmadılar.
Dedem kaç yaşında öldü?
107 yaşındaydı.
107 yaşındaydı öldüğünde.
He. Kafası yerindeydi ama sen de gördün. O kitap okurdu, kafası yerindeydi.
Evet. Kafası yerindeydi. Otomatik kafası vardı yani. Adam deryaydı.
Her, her vallahi. Keşke.